Arkadaşlar, biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde çoğu YouTuber PNG YouTuber'lık yaparak like alıyordu. Aynı zamanda Hype için de geçerli. Ben de ikide bir PNG YouTuber'lık çekiyorum ve video için emek yapıyorum. Eğlence amaçlı yapıyorum videoları. Ama maalesef ki hiç kimse videolarıma like atmıyor. Bazıları kötü yorum atıyor. Bu durum için çok üzüldüm. Niye bana böyle yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Her zaman aynı değildir her insan diyorum ama bunu hiç kimse umursamıyor bile. Üstüne de çok az like alıyorum. Ya herkes videolarında çok like alırken ben niye az like alıyorum? İyi bir YouTuber olmayı hak etmiyor muyum? Ben iyi bir YouTuber'cı olmayı hak ediyorum. Hatta biri benim yorumuma bile küfür etti ya. Ben bir meme görmüştüm. Mr. Krab Squidward'u vuruyordu. Ben o meme'i kısalttım ve biri bana çok ağır bir küfür etti. Fuck Türkçe'de demektir. Ya artık ben bunu nasıl söyleyeceğim anlamıyorum. Kaç kez söyleyeceğim ya. Hatta bir kötü haberim daha var. İkinci hesabımı kurtaramadım. Neyse arkadaşlar, ben hala depresyondayım. Yorganımın altına gidip oyuncaklarla oynamaya gidiyorum. Görüşürüz.